Selamünaleyküm. Recep Tayyip Erdoğan nasıl bizim başımıza geldi? yirmi sekiz Şubat sürecini hepiniz çok iyi hatırlıyorsunuz. Her türlü sıkıntıya maruz kaldı bizim insanımız. İtişmeye, kalkışmaya, hor görülmeye maruz kaldı. O gün yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra semaya yetmiş altı milyon, yetmiş beş milyon insanın eli havaya kalktı. Allah'a dua et. Ya Rabbi bizlere yardım et. İçine düşmüş olduğumuz bu sıkıntıdan, bu zulümden, bu hakaretten bize kurtar diye dua etti bizim insanımız. Ve o günden sonra Cenab-ı Allah bizlere Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı gönderdi. O geldikten sonra yirmi sekiz Şubat sürecinde ne kadar karar alınmışsa hepsini tek tek ortadan kaldırdı. Ve bugün
Çocuklarıyla hanım kardeşlerim, hepiniz Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Eyvallah, Allah razı olsun. Şimdi birazdan Haliliye Belediye Başkan adayımız, değerli milletvekilimiz Mahmut Kaçar, Sayın Emin Önen sizlere hitap edecek. Ben bir başka toplantıya yetişmek için, aranızdan izin alıp ayrılacağım için birkaç kelimeyle sizlere duygularımızı, seçimle ilgili düşüncelerimi arz edeceğim. Ben şu demokrasi ne güzel bir şey. Hepimiz biriz, beraberiz, coşku içerisindeyiz. Memleketimizin geleceği için neler yapacağız? Hangi projeleri yapacağız? Gençlerimiz için, yaşlılarımız için, engellilerimiz için, hanım kardeşlerimiz için neler yapacağız? Şanlıurfa'mızın, Haliliye'mizin, Süleymaniye'mizin beş yılını nasıl planlayacağız?
Bunu düşünüyoruz, bunu konuşuyoruz, bunu anlatıyoruz. Hürriyet içerisinde bir baskı olmadan kardeşçe. Hamdolsun bu ortamın ebediyen bu coğrafyada devam etmesini, huzurun bozulmamasını, kardeş kavgasının olmamasını öncelikli olarak temenni ediyorum. Huzur olsun.
Güç kattılar. Allah razı olsun onlardan. otuz Mart'ta bir belediye seçimi var. İlk defa Urfa'da Büyükşehir uygulaması var. Büyükşehir Belediye Başkanı da seçilecek. Ve Urfa üç ilçeye ayrıldı. Üç ilçe, Haliliye ilçesinin de belediye başkan adayı olarak bizi uygun gördüler. Bizi bu vazifeye layık görenlerin hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. AK Parti'nin kuruluşundan bu tarafa teşkilatta çeşitli kademelerde çalıştım. İlk defa seçilme noktasında, temsil noktasında, hizmet noktasında bir yere geldim. Ama senelerdir partinin emrinde, teşkilatta hep çalıştım, hep var oldum ve hiçbir zaman için ben yokum diye evimde oturmadım, küsmedim ve bunun, bunun faydasını şimdi belediye başkan adayı olarak gösterilmemle bu şekilde karşılığını buldum. Bunun için bizi uygun gören, tespit eden arkadaşların hepsinden Allah razı olsun. Biz olduğumuz zaman varız, olmadığımız zaman yokuz diye bir anlayış yok. Biz olmadığımız zaman da var olduk. Bu iş sabır, metanet ve aynı yerde durma meselesi. Hizmet edin, sonunda illa sizi bulur. Hasan Kaya kardeşimiz bu mahallede sizlere muhtar olarak daha önceden hizmet etti. Şimdi belediye meclis üyesi adayımız bu toplantıyı sağladığı için, bu toplantıyı düzenlediği için ben kendisine teşekkür ediyorum.
Ben sözü fazla uzatmadan Haliliye'ye geleceğim, Süleymaniye'ye geleceğim. Bir defa Süleymaniye'de tapu meselesi kalmayacak, adil bir şekilde çözeceğiz. Bütün kenar mahallelerde de, Devteşti'nde de, Yavuz Selim'de de, Karşıyaka'da da hiçbir kenar semtimizde, kenar mahallemizde tapu meselesi kalmayacak.
Var ol başkan, var ol.
Süleymaniye Mahallesi'nin yol sıkıntısı çözülecek. Belediye olarak aklınıza gelmeyecek, belediyeden istemeyi aklınıza getirmedik, getirmeyeceğiniz hususlarda da size hizmet edeceğiz. Balkonda, damda bekleyen bayan kardeşlerimiz, bugün bir bayan kardeşimiz bana dedi ki ben okuma yazma bilmiyorum. Okuma yazma öğrenmek istiyorum. Ve onun sözünü, onun vebalini üzerimde bir yük olarak hissettiğim için şimdi size bayan arkadaşlarımıza, bayanlarımıza sadece hizmet edecek, vazifeli olanın da bayan olacağı bir bayan kompleksi, kadın kompleksi kuracağız. O kadın kompleksinde kadınlarımız gelip orada isterse okuma yazma, isterse Kur'an-ı Kerim, isterse spor, isterse müzik, ne ile uğraşıyorsa uğraşacak, çocuğunu oradaki belediyenin kreşine bırakacak. Çocuğu oyun alanında oynayacak. Biz belediye olarak, Haliliye Belediyesi olarak seçimden sonrasında herkesin, daha önce de söyledik, amcasından yakın olacak, benim bir belediyem var diyecek. Bütün Haliliye halkı benim bir belediyem var, benim başım bir şekilde sıkışırsa bu belediyem benim imdadıma yetişir diyecek. Bebekliğinden yaşlılığına kadar hayatının bütün aşamalarında yanında olacağız. Çocuklarımız sokakta taşla, toprakla oynamayacak. Gençlerimiz kahve köşesinde, internet kafelerde vakit geçirmeyecek.
Gençlerimize spor salonları, okuma salonları, sosyal tesisler yapacağız. Ve bu mahallede de bazı mahallelerde de doğalgaz meselesi var. Doğalgazdan faydalanmalarını sağlayacağız. Yaşlılarımız, yaşlılarımız evinde çaresiz kalmayacak. O yaşlılarımıza evinde bakım hizmeti vereceğiz. Allah nasip ederse yalnız bu sonucu almak için Haliliye'nin Şanlıurfa'da birinci ilçe olması lazım. Buna tamam mı? Süleymaniye, Süleymaniye Mahallesi Haliliye ilçesinde birinci olacak. Bu da tamam mı?
Buradan Şanlıurfa'dan Urfalılar olarak Türkiye'ye, dünyaya çok önemli bir mesaj verdik. Urfalılar dünyadaki bütün dünyaya özetle dedi ki biz dünyanın dört bir yanında ümmetin derdiyle dertlenen Filistin için, Gazze için, Bosna için, bütün mazlum milletler için hakkın ve adaletin bayraktarlığını yapan, Birleşmiş Milletler'e diz çöktüren, bedeli ne olursa olsun Yahudi lobisine karşı dik duran Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız mesajını verdi. Urfalı, Urfalı, Urfalı Hazreti İbrahim'in torunları olarak zalime karşı tarih boyunca nasıl dik durduysa çağımızın Nemrutlarına karşı da İbrahimilerin yanında durduğunu açık ve net bir şekilde ortaya koydu.
Bu seçimde manşetleriyle Türkiye'ye yön veremeyen medya temsilcileri üzülecek. Bu seçimde terör yüzünden Türkiye'ye kan ağlatanlar üzülecek. Bu seçimde eğer AK Parti sandıklarda gelemezse bu vaiz lobisi dediğimiz, bu paralel yapı dediğimiz ve inanın söylerken bile büyük üzüntü duyduğum ama bugüne kadar hepimizin, buradaki herkesin cemaati diye dilim de varmıyor ama bugünlere gelmesinde katkısı olanlar, yani bu ülkenin gelişmesini istemeyenler sevinecek.
Onların gündemi bu. Peki AK Parti'nin, sizlerin gündemine? Bizim gündemimiz okullar, bizim gündemimiz hastaneler, bizim gündemimiz barajlar, bizim gündemimiz enerji santralleri. Bunları inşallah daha önce nasıl yaptıysak bundan sonra da sizlere hizmetinize amade olacak. Ama ne zaman? otuz Mart akşamı sandıkları patlatacak mıyız Süleymaniye? İnşallah. Arkadaşlar bakın, karşı bütün partiler birleşmiş, hepsi tek bir cephe haline gelmiş ve ne diyorlar? Yeter ki AK Parti kaybetsin. Ama Türkiye'de kaybediyorsa kaybetsin. Biz ne diyoruz? Eğer Türkiye kazanacaksa biz kaybetmeye hazırız. Ama bu seçim öyle bir seçim ki belki belediye başkanımızı seçiyoruz. Belki Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçiyoruz. Ama onların şahsında Türkiye'ye istikamet vereceğiz. Bakın, bundan hoşlanmayan birçok güç odağı var. Yabancı basın kuruluşları diyor ki Erdoğan bu seçimi kaybetmeli. Peki biz buna izin verecek miyiz? Allah'ın izniyle izin vermeyeceğiz.
Yumuşak başlıysa kim dedi uysal koyunu?
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim böyle bakarsan. Başkanım.